La haklıyım işte, bu peynirle kuymak mı yapılır? Aho peynirini vereceksin, aho.
Üç eşit parçaya ayrılmış saçları sırasıyla birbiri üzerine atarak örmeye düz örgü denir. Düzenli bir şekilde başından sonuna kadar bu şekilde devam edilir.
Baba sıkıldım, olmadı mı hala?
Kızım olmaz bu böyle ya.
En sonunda saçları tokayla süslüyoruz.
Ya biz şöyle şunu kuyruk etsek olmaz mı? At kuyruğu, ha?
Tamam, at kuyruğu yap.
Bana bak. İnsan babasına of der mi ya? Of ne diyor, öf ne diyor yani, ha? Bir daha duymayacağım ona göre. Ayrıca bunu sen kendin öğreneceksin he artık. Koskoca kız oldun. Hadi bakalım. He? Babasının bağlısı. Hadi.
Haydi bakalım gençler. Doğru sofraya haydi.
Abi günaydın.
Günaydın.
Anam uyanmadı mı?
Yok uyanmadı.
Şöyle bakalım böyle. Günaydın. Asma suratını ya. Oldu işte böyle saçların.
Yengemlerin olmadığı da belli.
Ulan kısa söz Fatih. Hadi bakayım. Sen şimdi gideceksin. Premsesin balıma ve yiğit pasama ekmek alacaksın. Hadi bakayım.
Yürü ula.
Yo ben gitmem. Uzun çöp gitsin.
Yok ya. Niye ben gideyim İsmail'a? Sen git.
La ben hastaneden çıkalı da daha çok olmadı he.
Hiç başına kavga etmeyin. İkiniz beraber gidiyorsunuz.
Eh? İkiniz de böyle bir ekmeği alacaksınız. Biriniz bir ucundan, öbürünüz öbür ucundan buraya böyle getireceksiniz. Hadi bakayım.
Abi biraz saçma olmadı mı?
Ne de oğlum saçma olan?
Hani vakfı kebir ekmeği yuvarlak ya. Hani ucu yok yani.
Oğlum biriniz altından biriniz üstünden. Hadi bakayım hadi duruyor musunuz siz hala?
Ha? Haydi, haydi bakayım.
Haydi.
Evet, hızlı adımlarla. Lütfen, prenses bekliyor. Lütfen.
Baba.
Söyle aslanım.
Bizi duymuşlar mıdır?
Duymuşlardır tabii ya. Ula kıyameti kopardık, duymazlar mı?
Gittiler. Ekmeği çıkaracağım. Bak
Hayda, ekmek varmış ama abi.
Tabii oğlum. Ula böyle kuymak bırakılır mı ya bu canavarlara? Ha? Biz yiyeceğiz sadece. Hadi bakalım. Onlar gelene kadar hepsini silip süpüreceğiz. Hadi. Hadi yiğidim. Ha?
Ah Yiğitim abi koparayım şuradan.
Kopar bakayım.
Ah.
Ha. Ee. Ah, böyle daldır bakayım. O tika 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 tika. Tika tika. Hoppa tika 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 tika. Bak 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 bak. Hadi bakalım. Hoppa. Tika. Üfle. Üfle sıcak dur o. Üfle sıcak sıcak sıcak. Hadi bakalım. Haydi. Sıcak ha. Yapmayasın ağzını. Haydi. Şöyle dibini de sıyıracaksın. Ha. Yan gazlara da bir şey kalmasın. Ye bakayım. Haydi.
Aa. E abi var mı ekmek? E yemişsiniz her şeyi.
İyi ki yemişiz ula. Sizi bekleseydik açlıktan ölürdü çocuklar ha. Ne yapacaktık? Sizi mi bırakacaktık ha bu kuymağı? Yiğidim yedi, yiğidim.
Ee hani domates yok mu?
Aa, bak. Döverim ha seni.
Yaralıyım ben.
Ağır yaralar o.
Siz ne gülüyorsunuz? Hayırdır?
Abi ama aşk olsun ya. Her şeyi yem... Kuymağı da bitirmişsin.
Ah canım benim. Kalmadı sağ ya. Bak üzüldüm şimdi ya. <laughs> Ne üzüleceğim lan? Yap kendine kuymak.
Hıyar ye hıyar.
Hıyar ye. Hıyar.
Sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun. He, borçlandım size. Allah ömür verirse ödeşiriz. Eyvallah. Eyvallah, eyvallah. Tamam.
Hayırdır inşallah. Efendim abi?
Evet, hayır. Hadi bakayım gözünüz aydın.
Hayırdır abi?
O kimdir oğlum ya abi abi?
Fikret abi.
Ha, selam söyle.
Aleykümselam, aleykümselam. Duydum. Sen de selam söyle. Getiren, gönderen sağ olsun. Evet, hayır. Şimdi ben hatırlı bir dostum vardı. Onu aradım. Savcıdır kendisi.
Dedim durum budur. O da sağ olsun hepinize görüş ayarladı.
Sen ciddi misin abi?
Ya bu işlerin şakası olurmuş ya.
Vallahi ne diyeyim, eyvallah.
Kızlara da hepsine selam söyle. Tamam mı? Cemil Bey'le hanımına da siz haber verirsiniz artık.
Oldu, baş üstüne abi.
Ne oluyor la?
Fikret abi.
Oğlum onu anladık, ne dedi o?
Görüş ayarlamış, görüş. Anneye gidiyoruz oğlum, anneye.
Vallahi mı?
İyiymiş abi. Bizden de selam söylersin artık.
Ulan hepimiz gidiyoruz. Haydi kalkın hazırlanın, haydi.
Haydi. Hadi lan, haydi.
Adam
Topla topla masayı topla. Adam topla.